Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bahçemize geldik. Yapılacak işler vardı, onları yapmaya geldim. Ramazan'ın ilk haftasındayız. Herkese hayırlı Ramazanlar. Oruç tutanların Allah oruçlarını kabul etsin. Kabul etsin. Ağaçlarımızın durumlarına bakmaya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha gözlerde hiçbir uyanma yok. Bunlar yeni dikim fidan. Ama eski fidanlarımızda gözlerde büyümeler var. Ee, nereden baksanız bir, bir hafta on güne kadar fidanlarımız uyanır. Gördüğünüz gibi gözleri bu durumda fidanlarımızın. Evet arkadaşlar, bahar gelmiş burada. Otlar bayağı çoğalmış. Nasip olursa yarın sarımsaklarımızın arasına çapa yapacağız. Otlar bayağı çıkmaya başlamış. Ağaçların arasında da var. Onları nasip olursa haftaya artık çapa motoruyla yapacağız. Ama önce sarımsaklarımızı çapalamamız lazım. Otlar kartlaşmadan. Otlar kartlaştı mı hem e, kökleri çıkmıyor hem de sarımsakların suyunu çeker. Bu Faraknes badem fidanı. Bu uyanmış artık. Badem fidanlar hiçbir şekilde dayanmıyor artık burada. Erkenden uyanır. Bahar gelmiş. Gördüğünüz gibi dağımız, ovamız da bu şekilde arkadaşlar. Hepsi de yeşermiş artık tarlalar. Ekinler kendini belli etmiş, büyümüşler. Fidanlarımız kalınlaşmaya başlamış artık. E, gözlerde irelmeler var. Haftaya nasip olursa artık bunlar biraz uyanır. Bu da yeni diktiğimiz bir fidanımız. Tepe kesimi yapmıştım. Diğer videomda görmüştünüz. Bunda tepe kesim yapmayacağım yine. Tepe kesim yapılmadan ve yapılan fidanlar nasıl gelişti, bunu hep birlikte videolarımızdaki takip ederek göreceğiz arkadaşlar. Bu fidanımızın da gözleri bayağı uyanmaya yakınlaşmış. Bunlar cansız kalan fidanlarımız. Bunları hayvan gübresiyle bayağı besledik artık. Bunlar da gelişimler büyük sürgünler bekliyoruz. Bunlar tepe kesim yaptık. Dediğim gibi bu e, kenar organik maddesi, hayvan gübresi çok azdı. Onun için fazla gelişim yapmamıştı. Gördüğünüz gibi uyanmaya başlamışlar hafiften.
Burası fazla gelişim yapmamıştı ama ortadaki fidanlarımızın sürgünleri çok güzeldi geçen sene. Onlar güzel sürgün yapmıştı. Bu sene artık e, sulamasını iyi yaparak, çapalamasını, otunun çapasını iyi yaparak bunların sürgünlerini istediğimiz seviyelere getireceğiz arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi bu aralar hep arkadaşlar hayvan gübresi. Bunları bir toprakla fermente edip karıştıracağız artık. Çapa motorumuzu o zaman kullanacağız. Daha kurulumunu yapmadık. Gördüğünüz gibi gözden arkadaşlar bayağı uyanmaya yakın desem olacak yani. Zamanı geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde artık bahçemiz. Gördüğünüz gibi gözler bayağı gözler büyümüş artık. Uyanmaya yakın. Arkadaşlar sesimiz kötü çıkabilir. Burada hava biraz rüzgarlı. Gördüğünüz gibi bu fidanlarımız güzel gelişmiş fidanlarımızdan. Bunlar yerini güzel almış. İnşallah nasip olursa bu sene dediğim gibi iki üç metre sürgün alacağız küçük olanlardan. Evet, bu kayısı fidanımız. Bu sene çiçeği var. Aralarını budadım ben bunun. Bu armut fidanımız, bu daha uyanmamış. Bu da ayva fidanımız. Bunda uyanmaya başlamış. Bunda da fidanlar, gözlerde çiçek var. Biraz hava serin burada arkadaşlar. Soğuk, rüzgarlı. Sesim kötü çıkabilir. İdare ediniz. Bugün bu konteynerimizin kenarlarına saçak yaptım ben. Saçak dedim yani e, Bu kiraz fidanımız. Bugün konteynerimin kenarlarının olukları yoktu. Kenarından sızıyor gördüğünüz gibi yere böyle. E, fide, e, de, konteynerin böyle kenarında oluk yoktu. Kenarından sular sızıp bu tenekelerin altına gelerek çamurlaştırıp çukurlaştırıyor. Bunlar sağlam olsun diye bunu saçak yaptım. Yarın monte edeceğim artık onları. Bugün bu işlerle uğraştık bahçemizde. Akşam oldu, hava burada biraz serinledi, soğuk olmaya başladı. Konteynerimizde oynama yok gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şu saçakları yaptık bugün. Yarın silikonlarını yapacağım. İlmeğini ileriye verdim, ileriden akacak. Bugün babamla bu işleri yaptık. Diğer tarafını yaptık. Buraya yarın monte edeceğiz artık, yetiştiremedik. Hem şarjı makkamızın şarjı bitti. Onu evde şarj ettik, gelip yarın tekrardan yapacağız arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna geldik. Benim diyeceklerim bu kadar. Yarın inşallah görüşürüz. Yarın bu sarımsaklarımızı çapalayacağız. Yeni bir videoyla, yeni bir çapalama işiyle karşınızda oluruz inşallah. Yarın yeni videolarla karşınızda olacağım. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Destekleriniz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.